Evet, dördüncü soruya baktığımız zaman 3 kardeş bir miktar bilyeyi 2, 5 ve 6 ile orantılı olacak şekilde paylaşıyorlar. Daha sonra en çok bilyeyi alan kardeş kendisine düşen payı 3, 6 ve 7 ile ters orantılı olacak şekilde 3 gruba ayırıyor. Bu işlemleri sonucunda başlangıçtaki bilye sayısını elde edilen 5 gruptan en küçük olanın sayısına oranı kaçtır denmiş. Şimdi bilye sayısı A olsun. Kardeşler her birine düşen bilye sayıları A, B, C olarak kabul edelim. A, B ve C olarak kabul edelim. A bölü 2 eşittir B bölü 5, o da eşittir C bölü 6. O da zaten K'ya eşittir. Şimdi A eşittir 2K oluyor. B eşittir 5K, C eşittir 6K olur. En çok bilyeyi C yani 6K olan kardeş almış. Şimdi C'yi ne yapacak bu sefer? X, Y ve Z olarak 3 parçaya ayıracak. Ters orantılı olduğu için 3x eşittir 6y eşittir 7z biçiminde 42m olarak kabul edelim. Şimdi x eşittir 14m, y eşittir 7m ve z eşittir 6m olarak olur. Şimdi buraya baktığımız zaman c eşittir x artı y artı z, o da eşittir 6k eşittir 27m. Buradan baktığımız zaman 2k eşittir 9m olur. 2k eşittir 9m, o da 18'dir diyebiliriz. Bu 18 alalım daha doğrusu. Bu durumda k ne olacaktır? 9 olacaktır. M de zaten 2 çıkacaktır. A bölü Z eşittir A artı B artı C bölü Z'dir. Biz bunu A artı B artı C yerine ne yazmıştık? Şunları yazsaydık ne olurdu? 6, 5 daha 11, 12, 13. 13K bölü Z yerine de ne yazabiliyoruz? Hemen baktığımız zaman Z yerine ne yazabiliriz? 6M yazabiliriz. 6M yazalım. Şimdi o zaman ne olmuş oldu? 13K bölü 6K olur. Buradan zaten direkt K yerine şu şekilde, özür diliyorum. Buraya 6M, yanlış, şurası 6M olmayacaktır. Burası 6M zaten yazmıştık şunu. Aynen 6K değil. 6M'dir. K yerine 9 yazalım. 13 çarpı 9 bölü 6 çarpı 2 olacaktır. 6 çarpı 2. Buradan da 39 bölü 4 çıkacaktır. Cevabımız baktığımız zaman ne olacaktır? Aynen. 39 bölü 4 olacaktır. A seçeneğidir.